Durula saç uçları şampuanı.
Öyle ürünleri yanına diz. Enzonun ürünlerini. Sırayla. Ön tarafa al. Evet, o kadar ortaya değil. Köşeye, sağa, evet öyle diz. Evet.
Düzleştirme terapisi erkekler için ne kadar?
Saçının boyu ne?
Telefonda söylüyorum.
Ha, üç yüz elli lira.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Ha?
Tuğba Büyüküstün'le Kenan İmirzalıoğlu gibi çıkıyorsunuz vallahi.
Evet.
Evet dedin ya, yeter diye anlam anladım.
Ne oldu ya?
Ben onu sıkıştıracağım şimdi canım benim.
Şunu şuraya sıkıştırdım. Yaslanacağım. Mustafa Bey öyle yaklaşın.
Evet, konuş, konuş, konuşun.
Saçımızın doğal günlük formatı aşağı yukarı böyle. Şimdi enzo yapacağız. Ön düzleştirme ürününü uygulayacağız. Öncelikle şampuanını uyguladık. Şimdi asıl ürününü uygulayacağız. Şu şekilde. Evet. Final biraz sonra. Saçın rengine güzelliğine bak ya.
Ben karşıdan çek. Böyle. Saçını peruk sıkma artık. Masanın içine doğru. Şimdi bak oğlum, yukarıdan çekersen olmaz.
Çiğdem Hanım, ee, Enzo bakımı için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya gerçekten çok beğendim. Saçlarım çok kabarıktı çünkü. Ee, şimdi normal
Önceki halini zaten ben paylaşacağım.
Evet, çok kabarık.
Bu sadece yıkadık.
Aynen yıkadım.
İşlem sonucunda yıkadık, kuruttuk ve sonra.
Bu fönsüz hali. Çok güzel. Yumuşacık saçlarım şu an.
Sıfır fön var, sadece kuruttuk saçı.
Efsane.
İnsanlar buna inanmayacak. Çiğdem Hanım, ee, Enzo bakım için düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya gerçekten çok beğendim. Saçlarım çok kabarıktı çünkü. Ee, şimdi normal röfle gibi.
Önceki halini zaten ben paylaşacağım.
Evet, çok kabarık.
Bu sadece yıkadık.
Aynen yıkadım.
İşlem sonucunda yıkadık, kuruttuk ve sonra.
Bu fönsüz hali. Çok güzel. Yumuşacık saçlarım şu an.
Sıfır fön var, sadece kuruttuk saçı.
Efsane.
İnsanlar buna inanmayacak ama gerçekten sonucu bu.
O zaman gelip görebilirler.
<laughs> Güle güle kullanacağım.
Teşekkür ederim.
Burak kalitenin adresi. Epik Kuaför. Epik Kuaför. Epik Kuaför. Makaslar konuşur burada, parlatır rap karizmanı. Kalitenin adresi ve memnuniyet parolası. Değiştirir havasını her yapılan ince işlem. Emin ol mutlu ayrılacaksın gelince Epik Kuaför'den. Kaliteden ödün vermez, güven verir bu ustalık. Arkana yaslan rahatla ve değişimine ol tanık. Memnun kalacaksın aynada gözlerinin gördüğünden. Emin ol mutlu ayrılacaksın gelince Epik Kuaför'den. Her modele hakim, senin hayalini yapar hemen. Hoş muhabbet bitmez, seni sayar artık ailesinden. Kalite ise akar durmaz her makas darbesinden. Emin ol mutlu ayrılacaksın gelince Epik Kuaför'den. Memnuniyetin tek adresi burası Epik Kuaför. Kaliteden ödün vermez burası Epik Kuaför. Parlatır rap karizmanı burası Epik Kuaför. Burası Epik Kuaför, bak burası Epik Kuaför. Memnuniyetin tek adresi burası Epik Kuaför. Kaliteden ödün vermez burası Epik Kuaför. Parlatır rap karizmanı burası Epik Kuaför.
Burası Epik Kuaför, bak burası Epik Kuaför.